Pokus. Buradaki çamaşır asma şey yok olsun. Pokus. Pokus.
Esi.
Ne?
Aa, çamaşır sepeti nerede? Ay askısı nerede? Hii, yine sihirli baltayı almış. Esila. Hokus pokus mu yaptı? Onu geri getirir misin?
Pokus pokus. Çamaşır asma şey.
Sepeti yerine gelsin.
Sepeti yerine gelsin. Pokus.
Oo, çok teşekkür ederim.
Şey.
Bir daha sakın yok etme.
Pokus pokus. Buradaki sandık yok olsun.
Aa, hayır. Esila, o sandığı yerine koyar mısın? Hokus pokus, oradaki sandık yerine gelsin. Pokus. Esi, bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Şunu yok eder misin?
Pokus pokus. Benim yaş tahtası yok olsun.
Yazı tahtası.
Pokus.
Aa, teşekkür ederim Esila. Babayı buraya getirmeye ne dersin?
Olur pokus.
Hadi nereye koyalım baba gelir gelmez? Şu sandığın üstü var ya. Şurada otursun baba, tamam mı?
Olur.
Hadi.
Sen.
Sen söyle, hokus pokus yap, gelecek o.
Pokus pokus. Pokus pokus babam gelsin buraya pokus.
Aa, Esi baban geldi. Sen buraya nasıl geldin?
Televizyon izliyordum ben.
Esila seni hokus pokusla yine geri getirdi. Esila babanı gönderir misin?
Pokus pokus babam
Bir daha yapma ama bir daha gelme. Üşüyorum burada.
pokus pokus babam içeri girsin pokus.
Tamam de. Baba gitti Esila. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Ablayı getirelim. Hadi bakalım ablayı getir.
Getir. Pokus pokus. Ablam
Buraya gelsin.
buraya gelsin pokus.
Aa, ablasını da getirdik.
Ben nasıl buraya geldim?
Esila yine sihirli baltasını kullandı.
Beni geri gönder çabuk.
Hayır.
Gönder hadi onu, gönder.
Beni gönder.
Pokus pokus. Buradaki
Ablanı gönder.
ablama geri göndereyim pokus.
Esila ablanı da gönderdiğimize göre o baltayı ben aldım. Şimdi seni sandığa sokacağım. Hokus pokus Esila sandığa girsin pokus. O Esila sandıkta mısın? Aç bakalım. Aç bakalım. Esi. Ah! Aç bakayım annem. Aç. Arkadaşlar Esila'yı sandığa soktum. Esila. Hadi şimdi seni oradan çıkartayım o zaman.
Hayır.
Hokus pokus Esila sandıktan çıksın pokus. Esi şimdi seni hapise sokacağım. Esila hapise girsin. Hokus pokus. Evet Esila hapiste.
Anne lütfen beni hapisten çıkarır mısın?
Tabii ki çıkartırım. Hokus pokus Esila hapisten çıksın pokus. Esi şimdi seni yatağa yatırıp uyutacağım.
Ne?
Hokus pokus Esila odaya gidip yatağa yatsın pokus. Evet bakalım arkadaşlar, Esila yatakta yatıyor.
Seni gidi seni. Seni gidi seni. Şimdi ne yapsam? Sıra sende. Sen bunu al sen anneciğim. Esila, şimdi seni babanın yanına göndereceğim.
Ne?
Hazır mısın? Hokus pokus. Esila babasının yanına gitsin. Pokus. Oo, Esila babanın yanı. Babanın haberi yok. Bak kim var yanında.
Ne ara geldin kızım sen?
Biz sihirli baltamızla çok eğleniyoruz. Esin. Şimdi seni sepetin içine sokacağım. Hokus pokus Esila çamaşır sepetine girsin. Pokus. Oo Esi çok eğlenceli ya. Şimdi acaba seni ne yapsam? Neye çevirsem? <gasps> Buldum. Seni ne yapacağım biliyor musun? Muza çevireceğim. Hokus pokus. Esile bir adet muz olsun. Pokus. Oo Esile bir adet muz oldu. Ben bunu yerim o zaman. Neyse canım. Dursun da şurada. Esile'yi tekrar yerine getireyim. Hokus pokus. Esile tekrar gelsin. Pokus. Esi.
Ne?
Güzel mi? Seni muz yaptım. Şimdi seni balığa çevireceğim.
Ama ben muz istiyorum.
Tamam, video bitsin, ben sana muz vereceğim. Şimdi Esile'yi balığa çeviriyorum. Hokus pokus. Oo Esile balık oldu. Esi. Mutlu musun?
Evet.
Ben seni balığa çevirdim anneciğim.
Anneciğim beni geri döndürür müsün?
Tabii ki döndürürüm aşkım. Seni çok seviyorum. Cici kızım benim. Hokus pokus. Esila tekrar çok tatlı bir kız olsun. Pokus. Anneciğim.
Ne?
Bir daha seni balığa çevirmeyeceğim.
Ne?
Çünkü o balık bir sadece konuşuyor, hareket etmiyor. Esila, bu kadar video yeter değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi muzunu yemen zamanı. Yemen zamanı, yemen. <laughs> Yemelisin. Al bakalım. Afiyet olsun.
Arkadaşlar nasıl uyuyorum bakın.
Nasıl yiyorsun? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz hadi izleyin azıcık.
Arkadaşlar ben isteyin. Nasıl uyuyacağım bakın.
Azıcık şu muz yemesini izleyin bak. Bak görüyor musun nasıl yedi? Çok acıkmış bu çocuk ya. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim.
Bay bay bakın bu benim.
Bay bay.